Ben kendim yapacağım.
Tamam, bu yapılmış. Başka yapalım. Gel. Otur.
Ben hepsi
Önce peynirini koyuyoruz. Güzel.
ben yapacaktım.
Tamam. Sen de mi peynir koymak istiyorsun? Tamam, bunu saralım. Peyniri sen koy. Heh, gel şimdi bunu tut. Tut. Sar bakalım. Sar. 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 Evet. Şimdi suya batırayım ben bunu.
Ben suya batıracağım.
Tamam. O zaman şurasından tutup batırır mısın? Şurasından tut. Heh, batır ucunu suya. Tamam.
Ben kendim batıracaktım.
Şimdi burası. Ha, tamam. Bir dahakini sen şimdi bunu komple kendin yap. Tamam mı? Peynirini de sen koy. Ben sana vereyim peyniri uzakta. Tut. Tut. Öbür elinde tutar mısın? Heh, dök şimdi peynirini şuraya. Evet. Koy şimdi kaşığı. Koy. Güzel. Dur. Dur, yardımcı olabilir miyim sana? Kenarlarını böyle kapatıyoruz. Ben başlayayım, sen sar. Hı, al sen de geri kalanını sar.
Hı. Şimdi suya batıracağım.
Tamam, dur. Açıldı tekrar. Hı, tut. Ucunu suya batır. Hayır, orasını değil, orasını değil. Şurasını batırman gerekiyor.
Ben batıracağım.
Ha, tamam. Tamam, şimdi orasını yapıştıralım. Tamam.
Çok lezzetli bir iş.
Hmm, senin elin değdi. Bu çok harika olmuştur şimdi.
Ben yapacağım.
Peki. Peynir, peynir koymadık. Dur.
Ben yapacağım böyle.
Tamam. Biraz, tamam, sen, sen batıracaksın.
Ben suya batıracağım.
Ben sarayım, sen suya batır. Heh, ama sadece burasını, tamam mı? Al bakalım. Orasını değil. Ha, sadece orasını. Evet, orayı değil. Orayı batırırsan ya, tavada patlar. Sadece şurasını batır. Tamam. Bunu niye batırıyoruz biliyor musun? Bak böyle burası yapışsın diye. Gördün mü? Bak yapıştı. Hı.
Sen daha yapacağız.
Bir tane daha yapalım.
Ben vereceğim bunu bana.
Sen mi yapmak istiyorsun? Tamam. Dur, ben yardımcı olabilir miyim? Şuradan kapatıyoruz. Böyle bastırdık. Şimdi burasını katladık.
<laughs>
Sardık. Sen mi yapmak istiyorsun? Hadi birlikte. Oy, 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 oy. <laughs> Al bakalım şurada. Tut tut tut, şurasını açalım. Şurasını sonra suya batıracağım. Heh.
Bunu
Sadece şurasını böyle sokuyorsun, çıkartıyorsun. Bu kadar. Gördün mü?
mama suyu.
Bak yapıştı. Bak.
Bak şimdi bir daha yapacağız.
Evet. Şimdi bunu da peynirini koyalım. Biraz daha peynir koyalım ki lezzetli olsun.
Şu
Hı. Biraz fazla olmuş galiba bu sefer. Hı. Tut böyle. Batır suya. Evet, tamam.
bak. Ben de tanımıyorum. Bana tanıdım.
İşte bunu böyle seriyorsun. Tamam mı? Güzelce.
Peynir yap.
Peynirini koyuyorsun. Bu peynirin içinde ne var biliyor musun?
Hı. Hı.
Maydanoz var, dereotu var, tulum peyniri var, lor peyniri var. Sonra böyle sardık bunu, sardık, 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 sardık. Al bakalım.
Yapış.
Şurasından tutman gerekiyor. Heh. Batırdın mı? Tamam.
Suya batırdım.
Çok batırdın ama neyse olsun. Hı.
Elimi, elimi, elimi de
Elini de mi suya mı batırdın? Bir şey olmaz. Hı.
Ben batıracağım. Şu çok batırmayacağım.
Tamam, çok çok batırmazsan batırabilirsin.
Yapışıyor.
Evet, bunu biz dur şöyle tut. Bunu biz yapıştırmak için batırıyoruz. Çok batırmana gerek yok. Azıcık ucunu. Tamam, evet, bu kadar. Harikasın. Yüzüne mi geldi? <laughs>
Yapacağım.
Yüzüne mi geldi su?
Yüzüme derdi. Peynir de koy.
Hmm. Çok mu lezzetli görünüyor acaba? Senin elin de değdi. Şimdi bu çok lezzetli olacak.
Bak elime.
Elinin lezzeti de geldi buna. Nasıl lezzetli olacak şimdi biliyor musun?
Yapışacak.
Yapıştır bakalım.
Tamam yeter. Oo.
Çok fazla yaptım. Çok fazla.
Bir şey olmaz. Tamam. Bitti. Bu da son. Bir sürü börek yaptık. Yiyecek misin sen de börek?
Evet.
Seviyor musun?
Bunu da yapacağız.
Bunu da batıracaksın. Başka da yok.
Bu da yapısı.
Ha, bunu da yapıştıralım. Of of tamam.
Yapışmıyor ama.
Bravo. Eline sağlık.